Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyorum arkadaşlar. Ee, hemen ortaya gideceğim. Bir dakika. Türk'üm yazalım. Bir dakika. Ben arkaya doğru gidecektim. Gidelim. Hiç adamı bulaşmayalım ya. Hiç ölmek istemiyorum şimdi. Ee, şuraya bir gidelim. Şöyle devam edelim. Neyse. Hmm. Şöyle yukarı bir çıkalım. O ekmek unutmuşlar. Ee, başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Çıkalım şuradan. Şöyle şunları atalım bir. Şunu ye. Şuradan atla. Şuraya da atla. Chest var, almışlar mıdır? Ee, almamışlar herhalde. Almışlar herhalde. Bunları bırakmışlar. Ee, yukarı çıkalım.
Biz zaten buradaydık. Bir yukarı daha çıkalım. Çıkılmıyor. Ha, aşağı inelim. Hiç yapmayalım. Şuradakini, e, şuradaki chest'i bir açalım. İkisi de artı dört. Aa, şöyle çıktık. Ee, şöyle gidelim şuralardan. Ee, şuralarda bir yerde bir kapı olsun da girelim. Ha, bir dakika. Beş tane okumuz var. İyi yine. Şöyle gidelim. Şuraya geçebilirsek. Ha, geçtik. Sandık mandık bir şey olmasın buralarda. İyice bir kontrol edelim. Ay, düştük sandım ama düşmemişiz. Almışlar burayı. Şöyle gidelim biz de.
Ne ya? Hayır, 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 hayır. Su mu, bir şey yok mu? Yanıyoruz oğlum, yardım edin. Oğlum yanıyoruz. Yardım edin lan, yanıyoruz. Yanma geçti. Balkabağı turtamızı da bir yiyelim. Sonra şöyle yukarı doğru çıkalım. Ee, şöyle bir gidelim. Bundan var. Şöyle bir yapalım. Buraya geldik. Hmm, parkur yapalım. Parkurum baya kötü. O yüzden hiç girmeyeceğim bu parkur işlerine. Hiç girmeyelim şu parkur işlerine. Hmm. Şöyle sadece bir kafalığımız eksik. Yapamadık. Şöyle. Şöyle çıkalım, belki bunun üstünde bir sandık mandık bir şey vardır. Şu an ıı, ama üstüne çıkılmıyor. Yok ya, çıkılıyordur. Şöyle çıka çıka gidelim. Almamışlardı. Aynen almamışlar. Şöyle hepsini bir alalım. Gelmişler mi? Gelmemişler mi acaba? Deathmatch başlıyor. İyi, adamlar bayağı güçlenmiş. Ben gene aralarında çok küçük kaldım. Bir dakika. Adamlar hemen bana geliyor oğlum. Ya dal, dal gitsin ya. Öldük.
Ee, evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bu bölümümüzün daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gör- görüşmek üzere. Bay bay.